Sıcağına değerlendirme yaptınız. Ne değiş? Siz bu süreçte farklı <laughs> ekleyebileceğiniz bir şey var mıdır? Ne gördünüz? Şöyle bir tabloya baktığınızda ne oldu şu anda? Tekrar bir yorum almak istiyorum sizden.
Tabii. Şimdi biz daha önceki yayınlarımızda söyledik. Ne demiştik? Bizim temel söylediğimiz şey şuydu. Yavaş yavaş tek emeklilik sistemine geçiyoruz. Tek tip emeklilik sistemi, tek maaş, tek tip emeklilik sistemi. Bu 7500 lira şu 6. ay, 7. ay gelmeden şu zamanda açıklanması ve bunun uygulanacak olması bunun ilk kıvılcımı, ilk işareti. Bu 7500 lira taban aylık olarak açıklanınca biz ne demiştik? Yavaş yavaş insanlar, emekliler tek tip aylığa doğru gidiyor demiştik. Şu ana kadar örneğin 1 milyon kişi taban aylık alırken bu sayı çıkacak 1,5-2 milyona. Bu önümüzdeki dönemde de aynı sistem devam ederse bu sayı giderek artacak ve birkaç yıl sonra herkes tek tip maaş almaya başlayacak gibi bir durum ortaya çıkıyor. Şayet bununla ilgili altını dolduran bir düzenleme çıkmazsa bu bizim dediğimiz gerçekleşecek ama diğer emeklileri de kapsayan bir maddeler görürsek bu şeyde açıklamada Cumhurbaşkanı sadece taban aylığı açıkladı. Ama bunu diğer emeklileri kapsayan maddelerinde neler var bunları henüz bilmiyoruz. Bunlar da bu, evet.
Bu yetim, dul maaşları falan onlar hiç bilinmiyor şu an.
Şu anda hiçbir şey belli değil. Muhtemelen önümüzdeki hafta bununla ilgili bir yasa diyelim, mini bir yasa diyelim, gündeme gelecek, meclise gelecek. Tabii ki bunun uygulanması için bir yasanın çıkması gerekiyor. Bir genelgenin çıkması gerekiyor dolayısıyla ki sosyal güvenlik kurumları genelgeye göre hareket ederler. Genelge gelmeden hiçbir işlem yapmazlar. Önümüzdeki hafta bu onaylanırsa bu taban aylığın ne zamandan yürürlüğe gireceği ve ne zamandan başlayacağını o zaman ancak net söyleyebiliyoruz. Ha, bu erken açıklanmasının altında yatan şey şu olabilir. Tabii ki bu bir seçim hareketidir. Öyle veya böyle. Kim ne derse desin bu bir seçim hareketidir. Tabii ki seçimden önce uygulanmaya başlanma ihtimali yüksek. Bu muhtemelen Nisan ayı olabilir. Çünkü ne demiştik? Biz Nisan ayında ek bir şeyler yapılması gerekiyor, yapılabilir. Büyüme oranları mesela yeni emekliler için söylüyorum. Büyüme oranlarının maaşlara etkisi Nisan ayında getirilecek. Bu birleştirilebilir.
Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal de işte Temmuz'dan itibaren normal prosedüre göre 6 ayda bir zamlandığı için Temmuz'dan itibaren geçerli de denebilir. Yani önümüzdeki haftayı beklersek daha net göreceğiz. Ama benim tahminim Nisan ayında da yürürlüğe girebilir bu Murat Bey, taban aylık. Ama dediğim gibi şimdi taban aylık güzel 5500, 7500, %36 bir zam yapıldı ama şimdi taban aylığın altında kalan emekliler ne olacak? Temmuz ayına kadar bunlar 7500 liradan daha mı az zam alacaklar veya evet.
Tam onu soracaktım. Bir izleyicimiz demiş ki, hemen bulmaya çalışıyorum. İyi yayınlar Kenan Bey demiş ki iyi yayınlar Murat Bey, lütfen 7500 deyip durmayın, maaşım 4287 lira diyor. Hani taban aylık olacak ama siz tam o konuya değiniyordunuz. Şimdi ne olacak? Bekleyecekler mi? Hemen mi uygulanacak? Nasıl olacak?
Yani şimdi 4287 lira normal bir maaş değil zaten taban aylık. Şu anda 5500 liradan düşük maaş alan yok.
5500.
Bir esas maaş yani görünmeyen maaş dediğimiz dün de konuştuk. Yani 3800-3700 lira maaş alanlar 5500 lira alıyor. Görüntüdeki şey o. Ama bankamatiğe gittiğimiz zaman o bağlanan maaşı değil, tamamlanan 5500 lira, 5500 lira maaşı çekiyorduk şimdiye kadar. Ha bundan sonra ne olacak? 7500 lira çekeceğiz. Şu anki gidişat o. Bir bekleyelim bakalım. Önümüzdeki hafta tamamen netleşecek Murat Bey.
Mesela Menekşe Hanım demiş ki benim için kötü oldu. 7100 TL'ydi kök maaşım. 7500'e tamamlanacak dedi. Şimdi mesela 7100 lira alıyor Menekşe Hanım. Şöyle bir basit hesaplama yapalım. Diyelim ki 5500 lira şeklinde gidecekti Temmuz ayına kadar.
Evet.
Ve Temmuz ayında da 7000 TL olacaktı. Şu anda farazi konuşuyorum.
Evet.
%30'da zam gelecekti. %30 zam geldiğinde Menekşe Hanım'ın maaşı herhalde 9000 lira civarında falan olacaktı.
9000, evet, aynen öyle. 9000 küsur olacak.
Fakat şu durumda eğer Temmuz'da taban aylık artırılmazsa, yani 7,5'ta kalırsa 7,5'ta kalmış oluyor değil mi Menekşe Hanım'ın maaşı da? Nasıl oluyor?
Yani bu, şimdi bu şeyin bakın 7500 lirayı 7500 lirayla normal emekli zamlarını eş zamanlı uygulamazsanız zaten çok saçma bir şey ortaya çıkıyor. Yani 7500 lirayı
Zaten uygulanmayacak. İşte taban aylığa girmiş oldu. 7,5 alacak gibi görünüyor şu anda.
yani eğer bakın zaten biz Temmuz'da bir zam alacaktık. Şu anda belli değil. TÜİK'in ilk Ocak Şubat zammı belli. 9 nokta küsür.
Ha yok, pardon, hesabı yanlış yaptık.
Yani en fazla
Hesabı yanlış yaptık. 7100 liraya %30 eklenecek. 7,5'u geçtiği için de zaten o rakam artmış oluyor.
tabii.
Tamam, sorun yok. Bir problem yok yani.
Evet, tabii onu demeye çalışıyorum.
Tamam.
Yani bu şu andaki hesap kafaları karıştırıyor.
Çok pardon.
Aslında net hesap da böyle erken açıklama olduğu için şimdi taban aylık alanlar rahat. Ya 5500 lira alanlar tamam dediler. Biz 7500 lira alacağız. Hesabı, defteri kapattılar. Ama 5600 lira alanlar, 5700 lira alanlar, taban aylığı üstünde alanlar bizim zamlarımız ne olacak? Şimdi onu sormaya başladılar. Biz de mi 7500 lira alacağız demeye başladılar doğal olarak. Ben de diyorum ki bu zamların eşit zamanlı olarak yürürlüğe girmesi lazım, açıklanması lazım. 5500 liraya %36 zam yapıldıysa diğer maaşlara da %36 zam yapılırsa hiçbir sorun yok. Ya orada bir problem yok. Ama geçen seneki gibi taban aylığa %56 zam yapıp normal emeklilere önce %25 sonra %30 verirseniz bu eşitsizlik, bu
%30. Ya şöyle çok basit çok basit çok basit özetlemek gerekirse elimizde iki tane emekli vatandaş var şimdi.
saçma devam edip gidecek yani.
Örneğin bir vatandaşa %100'e yakın zam yapıyorsunuz.
Evet.
Bir emekli olan vatandaşa, bir vatandaşa da %30 zam yapıyorsunuz.
Evet.
Yani maaşlarından bağımsız olarak konuşuyorum.
Evet.
Şimdi şu sorulmaz mı ya arkadaş, o niye %100 alıyor? Tamam maaşı düşük diye alıyor da hani ben niye %30 aldım? Şimdi bu yüzde aradaki 70'lik rakam ne oldu? Yani çok basit bir denklem aslında bakıldığında. Hani fazla uzun uzadıya.
Tabii sorarlar.
Şimdi siz mesela bunu sormaz mısınız, demez misiniz?
Yani
Tamam, %100 yapılmış onlara. Bana %30 yapıldı ama arada %70'lik şey kaldı. Peki bu ne olacak şimdi? Yani hadi Temmuz ayında taban aylığı 7,5'ta bıraktılar. Temmuz'da %30 zam verdiler diyelim ki. Ama bakıldığında yine bir %60'lık kayıp olmuş oluyor. Vesaire vesaire, yani bir sürü bir şey var şu anda bu konuyla ilgili. Ya bu işin normali daha eskiden mesela Çetin Bey bu taban aylığa bu kadar dokunmuyorlardı sanırım.
aynen.
Yani böyle bir sistem de yoktu. Yeni ortaya çıkan bir sistem.
Yoktu. Ya şimdi dün dediğim gibi o zaman zamlar, enflasyon düşüktü, hayat pahalılığı bu kadar anormal değildi. Yani TÜİK ne veriyorsak yine itiraz ediyorduk. Yine bu rakamlar çok düşük diyorduk ama hani bugünkü şartlardan daha iyiydi. Yani o zaman alınan 3.000 lira emekli maaşı şimdiki 10.000 liradan daha iyiydi Murat Bey.
Bu herkes tarafından bilindiği için bu taban aylık böyle anormal şekilde artmaya başladı. Yani 7500 lira, bakın 7500 lira çok demiyorum. Asla ve asla. Şu anda olması gereken en düşük emekli aylığı 11.900 lira olması gerekirken biz 7500 lirayı tartışıyoruz. Hatta ben olsam, bakın ben olsam 7500 lirayı 8500 lira yapardım.
E,
Derdim ki en düşük emekli aylığını asgari ücret seviyesine çektim. Bu bir başarıydı. Mesela o 1000 lira, bu aradaki 1000 lira eksiklik bu tartışmaları getirdi. O 1000 lirayla bir nasıl diyeyim ben size, en azından bir istenen bir şey yerine getirildi. Ne denirdi? Tamam, biz en düşük emekli aylığını asgari ücret seviyesine getirin diyoruz, getirdik. Bu bir başarı olurdu. Ama şimdi bu 7500 lira bir kaos ortaya çıkardı. Yani arkasında ne var? Diğer emekliler nasıl zam alacaklar? Diğer emekliler de %36 alacak mı? Geçen seneki gibi yaparsanız bu tamamen bir kaos olur. Geçen sene %56 taban maaşa zam yaparken diğer emeklilere %25 artı 5 sonradan ilave edilerek %30 olan zam aynı şekilde bu sene de uygulanırsa bu çok saçma olur zaten. Bu tamamen taban aylığa çalışıp biraz primi yüksek olanlar veya 100 lira 200 lira zam alanlar için çok büyük bir haksızlık olur. Ya burada yapılacak tek şey aynı oranda zamın diğer emeklilere de verilmesi ki bu rakamlar zaten artık bir şey ifade etmiyor. Şu anda 10 bin lira da olsa emekli maaşı artık bir şey ifade etmiyor. Bunu herkes görüyor, biliyor ama
ya bence hani tabii kişisel yorum yapıyorum her zamanki gibi de.
açıklanan rakamlar bu.
Gözlemim şöyle, EYT'de 5000 konusunda olduğu gibi prim konusunda 5000 ile 5975 arasında ile 5000 arasında bir tercih yapıldı ya, bence ben ona tercih diyorum.
Evet.
Orada yapılan tercihi bence burada emekliler için de yapıldı. Yani denildi ki bakalım tabloda nedir arkadaş, 7500 lira ve altında alan çok fazla emekli var. %60'lık bir kitle var. Biz onlara yönelik bir adım atalım. Ama diğer emekliler şu anda beklemiş oldu yani. Ya tamam hani yapılsın ama işte bu seçim yani bizim işte maalesef böyle bir açığımız var yani ülkecek. Seçim dönemlerine girildiği zaman partiler, hükümetler bir şeyleri veriyorlar, alıyorlar. Ama sonuçta yani halkın parasından verilen paralar. Bunun bir dengesi, adaleti olması gerekiyor.
Evet.
Kimsenin kimsenin parasında gözü yok. Şimdi mesela primi yüksek ödeyenler prim yüksek ödeyenlerle 7500 lira olanlar arasında da ister istemez ufak böyle tartışma çıkıyor. Diyor ki ya 7500 lira alan diyor ki ya kardeşim bırak işte zam yapılmış ne güzel falan diyor. O da diyor ki ya ben senin paranda değil gözüm.
Buradaki adaletsizliği ben dile getiriyorum diyerek sesini duyurmaya çalışıyor.
Evet.
Böyle bir durum var şimdi bu süreçte çok.